Merhaba arkadaşlar, onuncu sınıf çalışma sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bir paralel kenar sorusu. C ve B açıortay olduğu için bakın buradaki açı doksan derecedir. Ve E F ile A B paralel. Bunu devam ettirirsem eğer bakın paralelse madem ki öyle, bu açı alfa, ters açı alfa. Alfa alfa ikizkenar üçgen ve ardından muhteşem üçlü oluşacaktır. altı, sekiz, on üçgeni, o halde burası beş, burası beş, burası da beş. Bana bu uzunluk lazım. O da tabii ki on beş daha on beş buna eşit olacaktır. Yani x'imiz on beş santimetre. Geldik diğer sorumuza. Güzel bir soru. İki açı ortay varsa aradaki açı doksan derece. Ve buradan paralel çiziyorum. Bakınız buradan paralel doğru çizdim. Buradaki açımız alfa ise bakınız Z'den burası da alfa. O halde bu kenar buna eşit ve burada muhteşem üçlü oluşur. Şurası on dört ise demek ki burası yedi yedi. O halde burası da yedi. Bu yedi ise bakınız burası da yedi oldu. on birden yedi çıkardım, kaldı buraya. Kaldı buraya dört santimetre. Buradan da üç dört beş üçgenimiz var. O halde şöyle baktığım zaman şu uzunluk bakınız yedi artı beş on iki. O halde x uzunluğu da on ikiye eşittir. otuz üçüncü sorumuz bir eşkenar dörtgen sorusu. Eşkenar dörtgen tüm kenar uzunlukları eşittir ve aynı zamanda tek bir köşegen varsa bu köşegen açı ortaydır diyoruz. D, B, C. Bu açı alfa ise e bu da alfadır. E bu da alfadır. Burası da alfadır. elli dört ise yüz yirmi altı kaldı. Demek ki bu açı altmış üç. O halde burası da altmış üç. Yani alfa açısı altmış üç derece aradığımız cevap olacaktır. Yine bir eşkenar dörtgen sorusu ve bize köşegenler toplamı sormuş. Arkadaşlar iki açıortay varsa aradaki açı doksan derece. Eşkenar dörtgende köşegenler açıortaydı ve köşegenler dik kesişir. Köşegenler birbirini ortalar. O halde burada üç, dört, beş üçgeni vardır. üç ise burası da üç, dört ise burası da dört. Bir köşegenimiz bakınız, bir köşegenimiz sekiz oldu. Diğer köşegenimiz altı. sekiz artı altı daha on dört köşegenler toplamına eşittir. Ve geldik otuz beşinci sorumuz. Eşkenar dörtgen dediği için hemen kenarların eşitliğini gösterelim. Bakın burada M kuralı var. otuz beş artı otuz altmış beş, yani bu açımız altmış beşe eşittir. Burada da ikizkenar üçgen var. O halde bu açımız altmış beş. altmış beş altmış beş yüz otuz. Demek ki bu açımız elli. E bu açı seksendir. Eşkenar dörtgende karşılıklı açılar eşittir. Yani bu açımız da o zaman seksen derece olmak zorunda.
otuz altıncı sorumuza baktığımızda bir köşegen vermiş eşkenar dörtgen. O halde hemen diğer köşegeni çizelim. Çünkü eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişir, birbirini ortalar. B'de köşegenimiz bakınız on iki. O halde altı altı demek ki burası üç. üç beş burası dört. dokuzdu burası. üç de buradan on iki. ikiye böldük altıya altı. üç beş burası dört. Şimdi bakın bir kez daha bakalım. Burası dört. Burası dik. Burası altı ve x Pisagor bağıntısı. dördün karesi artı altının karesi x kare eşittir. X kare buradan elli iki. X'in değeri iki kök on üçe eşit olacaktır. otuz yedinci sorumuz, iki açıortay varsa aradaki açı doksan derece. Bunu devam ettirdiğim zaman bakınız bu açıya alfa dersem Z'den bu açı buraya geldi. Önce ikizkenar üçgen ve sonra muhteşem üçlü oluşur. on iki ise bu da on ikidir. Eşkenar dörtgen ise burası da on ikidir. E burası da on ikidir. Demek ki burası altı altı, burası da altı oldu. on ikiden altı çıkardım. Kaldı x değerine altı santimetre. Ve geldik. iki tane otuz yedi var. Yani buradaki açımıza geldik. Sorumuza geldik. Sorumuz bir eşkenar dörtgen sorusu ve bize köşegenler toplamını sormuş. Bakınız sanki az önce bu soru çözdük sanki. Şurada var. Bir kez daha soru gelmiş. Bir kez daha gösterelim. İki açı ortaya var. Burada iki açı doksan derece. Bunu çizdiğimiz zaman köşegenler dik kesişir ve birbirini ortalar. Bakın burada üç, dört, beş üçgeni var. Bu da üç, bu da dört. Bir köşegenimiz A C sekiz, B D köşegenimiz altı. Toplamı da on dörde eşittir. Bir diğer sorumuz bir eşkenar dörtgen sorusu. Bakınız eşkenarın bir kenarı beş. O halde burada üç, dört, beş üçgenimiz var. Köşegen uzunluklarını istemiş. Bakınız şimdi şurasını bulabilirim. iki, dört, burası iki kök beş. Bir köşegenimiz iki kök beş. Diğer köşegene bakacağım. Diğer köşegen bakınız tam da burası. Eğer şunu devam ettirsem bakınız. Şurası üç buraya geldi. Bir kenarımız beş. Buradaki dördümüz de şuraya gelir. Bu durumda burası sekiz, burası dört. Şu köşegenimiz de dört kök beş. A C köşegenimiz de dört kök beş. Topladığım zaman köşegenler toplamı altı kök beşe eşit olacaktır. otuz dokuzuncu sorumuz bir eşkenar dörtgen sorusu. Hemen diğer köşegen çizelim. Çünkü eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişir. Köşegenler birbirini ortalar. A C köşegeni on santimetre. Ortalarsa birbirini beşe beşten kaldı buraya üç oldu. üç, beş burası dört. Bakınız burası dört ama bize x lazım. Şimdi beşimiz pardon beşimiz buradaydı. üç, beş burası dört. O halde burası dört. dört, beş Pisagor'dan x'in değeri. X kare eşittir dördün karesi artı beşin karesi. Yani x kare kırk bir. X buradan kök kırk bire eşit olacak diyoruz.
Geldik kırkıncı sorumuz. Bir dikdörtgen sorusu. Dikdörtgende köşegenler birbirine eşit ve köşegenler birbirine ortalar. Yani D O, O B, A O ve O C bunlar birbirine eşittir. İkizkenar üçgen olduğu için bu açı alfa ise bu da alfa. İki içi toplarsam bir dışı vermesi lazım bu üçgende. Demek ki burası alfa artı otuz altı. İkizkenar üçgen olduğu için burası da alfa artı otuz altı. Artık bu üçgenin iç açısı yüz seksen. Toplarsam üç alfa, bir alfa, iki alfa, üç alfa, bir de yetmiş iki var bakınız. Toplamı yüz seksen. üç alfa eşittir yüz sekiz. üçe böldüğüm zaman yüz sekizi üçe bölelim. üç kere üç dokuz, bir, on sekiz, altı. Yani alfa aslında buradan otuz altı derece olacak diyoruz. Ve geldik kırk birinci sorumuza. kırk doksan buradaki açımız.